Arkadaşlar selamünaleyküm. Yani iş yoğunluğundan dolayı maalesef tekne veya marinada böyle denizde vesairede video çekme olanağını bu aralar bulamıyoruz. Malum pandemi dönemi, işte boş bulduğumuz fırsatlarda işi daha çok değerlendiriyoruz. İstanbul'da hava da çok iyi gitmiyor. Gitmediği için birkaç kere teknenin oraya inmeyi denedim ama hava çok güzel olmadığı için güzel bir görüntü alamayacaktık. Bugün de hava çok güzel. Sabah iyi değildi ama şu an güneş açtı İstanbul'da. Malum yasak vardı. Yasak bitti. Şu an bayağı bir kalabalık E5 vesaire. Yani çok gelen sorulardan bir tanesi var. Maillerimde de bunu görüyorum. Yorumlarımda da bunu görüyorum. Ahşap tekne mi, fiber tekne mi? Bu tip bir yorum var. Şimdi tabii ki yani ahşap tekne daha sağlamdır, ağırdır. Yani rüzgarda fazla sürüklenmez, oturaklıdır, iyi gider. Yani oturaklı diye tabir edebileceğimiz kelimede tam onda olur yani. Ahşap tekne oturaklı bir teknedir ama sonuçta ahşap olduğu için nasıl diyeyim yani bakıma çok ihtiyacı var. Yani sonuçta doğal bir malzeme. Doğal bir malzeme olduğu için de yani her yıl ciddi bir bakım yapılması gerekiyor. Yani fiber gibi değil yani. Fiber tekneyi yani yılda bir kere çıkartırsın. İşte altını güzelce temizletirsin. Temiz suyla yıkanır, zımparası yapılır. Zehirlisi tazelenir. Boyasında bir problem varsa güzel bir pasta cila atılır. Bu şekilde toplanır. Ama ahşapta böyle bir durum çok zor yani. İşte su alma olasılığı çok yüksektir. Bakım yapmazsan ciddi masraflarla karşı karşıya bırakır seni. Kendi ustalığınla yapabilir misin? Bu muamma. O yüzden ben kendi nazarımda ahşap tekneyi çok tavsiye etmiyorum. Ahşap tekne kime gider? İşte emekli olmuş abilerime gider, amcalarıma gider. Çünkü onlar ilgileniyorlar. Yani haftada 2-3 kere teknenin yanına iniyorlar. Suyu varsa suyunu basıyorlar. Sıkıntısı varsa onu idare ediyorlar. Ama günümüz şartlarında hele de amatörsek, yani benim gibi amatör bir tekneciyseniz zor yani. Her hafta gidip ona bakmak vesaire yapmak çok zor oluyor. O yüzden benim nacizane tavsiyem fiberden yana ama iyi bir fiberden yana. Hani ince dökülmüş bir fiber olmaması gerekiyor. İyi bir fiber olsun. Kalıbı düzgün olsun, oturaklı olsun. Hani oturaklı kelimesi fiberde de var. Yani bazı fiberler çok oturaklı değil yani. Hani çok sallanır, suyu iyi tutmaz, iyi gitmez vesaire vesaire. Bir sürü sıkıntısı vardır ve bakımı oldukça kolaydır. Yani teknenizi çekek yerine veya bakım yerine Şu tırcıyla biraz başımız dertte, sollayalım. Tamam. Kaldırdığınızda yani kendiniz bile altını çok güzel kazıyabilirsiniz. Taze, temiz suyla güzelce yıkarsınız. Zımparasını yaparsınız. Hani zehirlisini, macununu vurmak meziyetiniz olmasa bile bir usta bulup oradan zehirlisini, macununu hani bugünün şartlarında 8-9 metre bir tekneye 1500 liraya yaptırabilirsiniz diye ümit ediyorum. Bu işçilik. Yani boyasını, zımparasını, macununu siz alırsınız. 1500 lira işçilik verirsiniz. Arkadaşlar bunu yapar. Tabii o zımparası biraz oldukça tozlu ve meşakkatli bir iştir. Kendiniz yapabilir misiniz? Bunu pek sanmıyorum. Ben denedim, yapamadım. Bir ustanın yapması daha iyi olur. Çünkü elleri onlara alışkın artık bu duruma. Onlar yapıyorlar. Geri kalan pasta cilası var. Pasta cilasını teknenin büyüklüğüne göre siz de yapabilirsiniz, yaptırabilirsiniz de. Kendim yapayım dersen 2 gün veya 3 gün bir zamanını alır. Tahmini yapacağım masraf 500 liraya geçmez diye tahmin ediyorum. Ama yine 8-9 metre bir tekneyi birisine pasta cilasını yaptırayım diye hareket etmeye çalışırsan en aşağı 3000-3500 lira gibi bir rakam ödersin. 3500'ün altında bir rakam teklif ederlerse iyi bir işlem çıkacağını pek sanmıyorum. Çünkü öyle de bir muamma var. Hani hakkı, onlara göre hakkı bu. Hakkını vereceksin ki tam çıksın. Yoksa 3500 lira çok ciddi bir para yani. Olmaması gerekiyor. Ama tabii teknelere şöyle bir durum var. Tekne karada, boylu, işte merdiven, arası, deresi, bilmem nesi oldukça yoruyor. Ben kendim yaptım. Yani arkadaşlarımla beraber yaptım. Biz 3 kişi yapmamıza rağmen yorulduk. Zor oluyor bu durum. Ama fiber tekne en büyük tavsiyemdir. Ahşap tekneye girmeyin derim. Çünkü ahşap teknede hani bakımlı bir ahşap tekneyi alsanız bile siz bakımıyla ilgilenemeyeceksiniz eğer. Yani ben haftada teknemin yanına 2-3 kere inemem veya her hafta inemem diyorsan kesinlikle ahşap teknenin yanına yanaşma. Fiber tekne al kendine. Fiber teknede bu sıkıntıyı fazla yaşamazsın. Yani yılda bir kere çıkartırsın. O da altına vurduğun zehirlisi vesairesi kaliteli bir zehirliyse, bir de teknenin durduğu liman temiz bir limansa, tabii İstanbul'da bu temiz liman işi çok zor. Yani İstanbul'daki birçok limanda ciddi kekomoz tutuyor. Yani kekomoz, midye vesaire, yani tam olarak adı nasıl adlandırılıyor bilmiyorum ama benim bildiğim kekomoz diyorlar. Tabii bu altına ne kadar dolarsa tekne yürümüyor. Yani teknenin altı pisse ve sen denize çıkmış gidiyorsan, tekne gitmiyorsa bil ki teknenin altı pislenmiştir. Çünkü pervanen de pisleniyor, teknenin altı da pisleniyor. Yani şöyle bir durum var. Zımparayı nasıl zemine sürdüğünde ilerlemezse bu da aynen öyle bir durum oluyor. Altındaki kekomoz ne kadar kalınlaşmışsa, zımpara gibi düşünün. Ne kadar kalın bir zımpara olursa o kadar ilerlemesi güç oluyor. Tabii tekneyi yorar, şanzımanını yorar ve güzel bir keyif vermez. Tekne güzel kaymaz. O yüzden her yıl bakım şart. Bir de tabii temiz bir limanda olması gerekiyor. Mesela benim teknemin durduğu liman çok temiz bir liman değil. Yani Limanların içindeki suyun sirkülasyonu olması gerekiyor. Ama maalesef bu sirkülasyon bazı limanlarda olmuyor. Ya o sirkülasyonu yapan yerler tıkanıyor. O yüzden ne oluyor? Tekne de stabil aynı yerde atıyorum 4 ay 5 ay durduğu zaman haliyle o canlılar direkt oraya kendini enjekte ediyorlar ve orada bir yaşam alanı olduğunu varsayıp hayatına orada devam ediyor. Ta ki işte sen yazın onu oradan çıkartana kadar. Bu videomu fazla uzun tutamayacağım. Fiber teknemi, ahşap tekneminin hani part 1 gibi bir şey olsun bu. O yüzden benim gibi amatör arkadaşlarım lütfen ahşap tekneyle fazla uğraşmayın. Fiber teknelere karşı ilerleyin. Yani onları araştırın. O yüzden fiber tekne daha iyi olur. Yani çok böyle oturaklı olmayabilir ahşap kadar ama fiber de basittir yani. Hani kendin temizlersin, kendin boyarsın, zehirlisini kendin atarsın. Her türlü olanağa sahiptir, hafiftir. Yani teknenin beygiri düşükse de tekneye oldukça yol yaptırır diye düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum çünkü benim ahşap teknem de vardı. Maalesef ben ahşap teknemde çok uğraşmıştım. Yani bayağı uğraşmıştım. Su alma sıkıntısıyla bayağı bir karşı karşıya kalmıştım. O yüzden nacizane tavsiyem ahşap tekneye fazla yanaşmayın. Fiber tekneye oldukça tutulur. Yani fiber teknenin satışı da oldukça kolaydır. Alırsın, satarsın, bakımını kendin yaparsın. Değişiklik yapmak istiyorsan onu da yaparsın. Ahşap tekneye pastacılığa çekilmez diye biliyorum. Fiber tekneye pastacılığını da çok rahat çekersin. Güzel pırıl pırıl da parlar böyle. Fazla böyle ne bileyim yani ufak tefek çarpmalarda, kırmalarda ahşap gibi çok bir ezilmeye girmez. Tabi ezildi mi de tam anlamıyla ezilir, kırılır hatta. O yüzden nacizane takipçilerime, izleyicilerime tavsiyem ahşap tekne devri bence artık bitmiştir. Fiber tekne alın kendinize ve bu şekilde yolunuza devam edin. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Deniz hayatı oldukça güzel. Ben hayatımda ilk defa yaz tatilini bu sene teknede, denizde yaptım. Yani oldukça güzel, keyifli geçti. İnşallah bunlarla ilgili de anlatımlarımı yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Kameranın açısını da çok iyi bilmiyorum. Doğru yere mi bakıyorum, yanlış yere mi bakıyorum onu da bilmiyorum. Deniz hayatına girmek isteyen arkadaşlarım bundan vazgeçmesinler. Ama sadece dikkat edilmesi gereken husus, denizde nasıl bir şey geçireceksiniz? Hafta sonu mu geçireceksiniz? Balık mı tutacaksınız? Ailenizle mi gezeceksiniz? Arkadaşınızla mı gezeceksiniz? Bu çok önemli. Bunlar için de güzel tiyolar vereceğim size ki hani yanlış tekne alıp keyfini çıkarmama gibi durumunuz olmasın. Tecrübelerimi anlatacağım ki doğru tekne alın ve zevkini güzel yaşayın. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.